Merhaba arkadaşlar, ben bugün Nilo'ya şaka yapacağım. Onu korkutacağım ama sakın ona söylemeyin, tamam mı? Şimdi ben gizli gizli yüzüme böyle noktalar çizeceğim. Niloya çok korkacak. Beni hastayım sanacak. Oy, dur şapkamı çıkarayım da daha inandırıcı olsun. Hop. Hop. Buralarımı böyle böyle annemin rujuyla nokta nokta yapayım. Niloya beni hasta sansın arkadaşlar. Şimdi hasta taklidi yapacağım. Bunu böyle mis gibi oldu. Şimdi arkadaşlar ben beremi getirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bunu da takarsak tamamdır. Hasta gibi görünüyor muyum? <laughs> Evet, bence Niloya çok inanacak. Şimdi hemen ben yastığıma gidip geliyorum. <laughs> Niloya görünce çok korkacak arkadaşlar. Şimdi bu böyle kalsın. Ben böyle uzanayım. Hemen öksüreyim çünkü birazdan Niloya bize gelecek. <coughs> Kim o? Ben Niloya. <coughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Geldi geldi. <coughs> Niloya gel, ben çok hastayım. Geliyorum. <gasps> Cici bebek, neyin var senin? Niloya ben çok hastayım. <coughs> Suratına bak. <gasps> Ya ne oldu sana böyle? Ben hemen doktor setini getiriyorum ve geliyorum. Bekle beni. <laughs> Arkadaşlar ben size demiştim, gördünüz mü? Niloya çok korktu. <laughs> Geliyorum, bekle bebeğim. Bekle. Oh. Oy, geldim sana. Hemen seni iyileştireceğim, merak etme. Bakalım doktor setimizde bugün neler var. Oo, hepsini çıkaracağım ve seni çok iyi yapacağım. Önce hemen bir gözlüğümü takıp geliyorum. Niloya ben çok hastayım. Tamam tamam, merak etme, ben şimdi seni iyileştireceğim. Hop, geldim yanına. Neyin var senin böyle cici bebeğim? Ya boğazım ağrıyor. Bir de vücudum sıcak. Evet, yüzünde hep nokta nokta olmuş. Hemen ben stetoskop takacağım ve senin karnını dinleyeceğim. Hop. Şunu şöyle takalım. Sür bakalım. <coughs> Ama aslında iyi görünüyor karnın. Belki boğazındır. Bir daha öksür. <coughs> Ama bir şeyin yok gibi. Allah Allah. Neyse, bunu çıkartalım. Hop. Gideyim bir ben senin ağzını dinleyeyim. Hadi ağzını aç bakalım. Aa, senin boğazın da iyi görünüyor. Allah Allah. Neyin var ki böyle?
<laughs> Çok hastayım Niloya. Allah Allah, niye böyle ki acaba? Dur bakalım başka neyimiz varmış. Bir vücuduna bakalım. Tık tık. Tık tık. Acıyor mu? Yok acımıyor, acımıyor. Allah Allah. Arkadaşlar siz Cici Bebeğin neyi var biliyor musunuz? Çünkü bana hasta değil gibi geldi. Niloya aramızda kalsın. Cici Bebek sana şaka yapıyor. O yüzündekileri de rujla yaptı biliyor musun? <gasps> Ben bunu ona çok kötü ödeyeceğim. Arkadaşlar şimdi yapacağım şeyi izleyin. Cici bebeğim, cici bebeğim. Senin neyin olduğunu buldum ben. <coughs> Neyin varmış Niloya? Sana kocaman bir iğne yaparsak iyileşeceksin. Ya hayır. Hayır. Bak şimdi kocaman iğne geliyor sana. Ya şaka yaptım. Şaka yaptım. Ben hasta değilim ki Niloya. Bunların hepsi ruj ruj. Hayır, iğne vuracağım. Sen korkudan söylemiyorsun. Ya vallahi bak bunlar ruj ruj Niloya lütfen yapma, ben kaçıyorum. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Oh, iyi oldu ona. Bir daha yalan söylememiz gerektiğini öğrenmiş olur. Yalan söylemek çok kötü bir şey arkadaşlar. Yalan söylerse bir daha ona iğneyi vuracağım. <laughs> Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.